Merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kuzenimle Brawl Stars aşamalı gireceğiz. Kuzenim oldu. Ben zaten orada seçiyor oyun kendini. Ona göre seçelim. Ne gelecek? Soygun. Soygun. Soygunda ne olsam? Ee, soygunda Leon olacağım. Aynen Leon.
Arkadaşlar yani bu iki saattir seçiyorum.
Neler var ben göremedim ya. Hangimiz gerçek, hangimiz gerçek? Gel gel.
Hmm.
Ya başka bir karakter çıksa da şu yere saldırabilsem. E çık.
Kaç kişi geliyorlar?
Eyvah.
Eyvah Tugan.
Görünmez olurum.
Eyvah, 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 eyvah.
En azından biraz vurabildim.
Dü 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 dü.
Şu taraftan gideceğim. Kenji'yi almaya çalışacağım. Kenji'yi kandırdık.
Geldim.
Biraz vurmak istiyorum. Kenji'den kaçtım. Süper saldırıdan kaçtım da kendisinden kaçamadım işte adamın.
Oh. Aa, ne oluyor? Öldü sandım.
Hayır ya. Hayır. Bayağı bir saldırıyor.
Oğlum kendi de yapıyor.
Hayır.
Ya Yavuz sen
Niye saldırdı ya? Görünmez olurdum. Hop hop hop. Ya nasıl ya? Derli o kadar vurdum.
Ne?
Ve ben buradayım. Kenji beni görmedi.
Derli de görmedi.
Zaten kendiliğinden görüldü.
Ya on dört. Hayır ya. Eksi otuz bir yedik.
Ben
Sen yine iyi oynadın ama ya. Evet. Knockout. Knockout.
ben Frank alacağım.
Knockout'ta neye gider?
Nerede seçeyim?
Byron'ı seçeceğim ya. Byron dedeyi seçeceğim. Dedem.
Bayılıyorum, bayılıyorum.
Karşıda hayalet var. Mortis. Aa, Mortis biraz zorlayacak gibi geldi ama alacağız ya.
Oo. Mortis'i belki Edgar alabilir.
Alır zaten. Alamadık. Mortis zorladı bayağı. Aha aldı.
Oh.
Hadi.
Bravo.
Ya kaçma kaçma.
Geri zekalı.
Zaten yakından çok hasar vurmuyor ki. Hadi Edgar.
Ultisini dolduruyor.
Seni bekliyoruz.
<clears throat> Hadi ultin dolmadı mı?
Dolmamış. Şimdi doldu galiba. Hadi. Edgar sen kazanırsın ya. Oo, hiper şarj açtı ama ya. Ya valla.
Bu Edgar da gerizekalı mıdır nedir?
Ya oha. <laughs> Alan ölecek. Of. Bir saniye daha geciksek. Bu sefer hemen ölmeyeceğim. Neredeler? Gelin hadi. Hop Mortis attım bir tane. Ya tek ben. Oha ya. Tek beni bırakıyorsunuz.
Neyse. Ben daha güzel oynadım ya. <clears throat>
<sighs> Şansına var ya. Hayır Edgar. Hayır ya. Ahmet sendeyiz. De öleceksin. <laughs>
Oha ya.
Adamın tek ultisiyle öldüm zaten. Kaybettik. Tamam, diğer maçlara bırakalım.
Bir dakika.
Ahmet'e bin altın gelmiş. Uzaktaki köprü soygun. Ne ile oynasak? Hızlı vuran, güçlü vuran Edgar. Edgar'la oynayalım. Şimdi karşı yeneriz ya. Tamam.
Oğlum karşıda ne botmuş lan?
Evet. Oo, oo, oo. Ya. Başlayacağım ha. Ya nasıl? Gidelim. Ya. Ya gelsene sen, gelsene. Ama bu atabiliyordu bu savaşçı, doğru. <laughs> Ya ne gıcık bir şey ya. Evet. Hop. Hop, saldır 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 saldır. Hayır. En azından birazcık da olsa saldırdık.
Oo, üçe combo yaptım.
Vuramadım ya. Ben de şu taraftan gideyim bari.
Ya ben size bayılıyorum ya.
<clears throat> Öldüreceğiz bunları, öldüreceğiz. Sen kimi öldürmüştün? Hop. Gel.
yirmi dört canları var. dokuza indirdik. Tamam. Hadi. iki canları ve maç bitti, kazandık.
Ben şey yaptım ama.
Ne? Zafer.
Kanka.
Yıldız oyuncu. Sen değil misin Ahmet?
Ama benim olmam lazım işte.
Tekrar gümüş üçe geçtik. Bu nasıl iş ya? Az önce de gümüş üçteydik. Savaşçı olarak ne seçsem? Ya, elmas kapmacada.
Fink.
Ne seçsem ya? Elmas kapmaca. Edgar seçeyim.
Bu ne ya? Hiç uzaktan oynayan yok. Bir oynamayı diyecektim.
Tırtıl var. Tırtıl. O karşıda da Fang var. Daha iyi. <laughs>
Ama öldürüyor. <clears throat> Onu öldüremiyorum. Ultim tamam. Ultim doldu gelirsin.
Hayır ya. Böyle şans mı olur? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Fang'i öldürürsek. <laughs> Tamam. Emzi ölmek istemiyorum. Her halükarda kaybedeceğiz gibi geliyor ya. Hayır, öldüm. Hayır ya. Aldılar. on beş saniyemiz var.
Elmas kimde var?
Emzi öldürsek. Hayır.
Aga benim ultim vardı. Oraya gidene kadar. Bizi öldürmüş bitiyor.
Yok. Kaybettik. Kaybettik ya.
Eksi sekiz yedik ya.
Ben eksi yirmi dokuz yedim. Ya neden böyle bir şey var?
Eksi yemesek.
Oğlum bir maç daha kazansak <clears throat> yıldız açıyorum. Ama kazanabileceğiz işte.
Knockout kazanırız ya.
Çünkü Fink aldı. Bonnie.
Ben de Shelly alacağım.
Bonnie.
Arkadaşlar Shelly bana göre iyi bir karakter.
Fink aldı.
Belki size göre iyi değil ama yakından iyi vuruyor. Uzaktan tamam iyi vurmuyor ama yakından bana göre en iyi karakter o. Shelly yani.
Hayır.
Ben Edgar'ı da alırım. Yani tabi botsa. Hadi gelin. Sana deniyorlar. Ahmet.
Gelirsin sanki yok.
Ya Sandy ve Fang var.
Kanka onu alırsın.
Ya nasıl ya? Sen... Fang gitti tamam. Madem görünmez oldunuz sizi bir açığa çıkartalım değil mi? Hayır. Hayır ya canım iki yüz yetmiş bir.
Ben nasıl öldürdü? Hadi oğlum öldürürsün.
Ya bekle.
Kanka canım.
Ben burada olmadım masum da.
Abi öleceğim, net öleceğim.
Ölmeyeceğim.
Ya yakında girmiyor işte kanka.
Tamam ben girerim o zaman zorla.
Sen gelene kadar öleceksin.
Hop. Hayır.
Kanka.
Ya.
Bravo.
Of. Ya eksi otuz yedim. Şimdi hangi moda girsek? Elmas kapmaca seçildi. Ben ne olsam elmas kapmacada? Ne olsam? Neler var ki? Otis olacağım. Karşıya ne öğren önereyim?
O da Dynamike olsun. Ya niye böyle yapıyorlar anlamıyorum ya. Knockout. Knockout'ta bu sefer ne seçsem?
Leon.
Colt. Tam diğer bir daha olursa Leon'u seçeriz. Bir daha knockout gelirse. Gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Suyu aldık.
One, one.
Bunu da aldık. Ve ben alırım. Ye.
Direkt.
Şu sekiz bit A F K mı ya? Suyu alırız. Tamam, seni kurtardım. Yani
Ne?
çalmadım.
Ne?
Çalmadım. Çalmıyorum ben senin kilini.
Ya, he he.
<laughs> Yayın nerede kaldı?
Ne yapalım?
Aşamalı gelmiş galiba. Ne gelmiş? Aşamalı aynen. Yüz mücevher.
Hadi hazır yapalım.
Tamam. Aşamalı girmeye hazırım. Soygun. Soygun, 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 soygun.
Hey.
Ahmet her şeye de fenk diyorsun.
Aga oyun oynuyorum.
Colt.
Evet, şey
Düşman kasasını patlat. Adamın adı Kate. Ama iz almamış. Ya. Böyle oyuncular beni gıcık ediyor ya.
Ne oldu?
Hayır. Yes. Yes.
Bizim takımdakiler
E şu engel bir kalksın diyecektim. Kalktı.
evet, nasıl ya?
Ya görmedim ki.
Oğlum herkes
Eyvah, Crow geliyor. Crow geldi. Öldürdün. Tamam. Ya sen de sana çok gıcık oluyorum. Ya git başımdan ya. Kendine sen diye bak ya.
Kanka yediye kadar indirdik.
Ben indirdim Ahmet. Ben de indirdim. Yes.
Maçın oyuncusu
Kazandık.
Ne?
Mert daha çok iyi iş yaptı.
Ne alaka?
Evet yaptı.
Kanka dört kilo var. üç kere öldüm.
Aa, bir tane şey geldi bana. Melek Star hediyesi mi ya? Adını bilmiyorum.
Mert zaten bir tane kilimi çaldı.
yüz doksan beş.
Hayır, süper elmas kal.
Sen de hazır ver. Knockout. Ne seçsem? Hmm. Şey, Colt. <laughs> Colt ama iyi vuruyor. Yakından da iyi vuruyor, uzaktan da iyi vuruyor. Hadi be, bu maçı da alırız. Arkadaşlar bu son maçımız olacak. Haberiniz olsun çünkü yirmi dakikalık bir video oldu bu. Hadi, hayır sen de sen de sen de. Son maçımda ölmek istemiyorum.
Yavuz'un korkulu rüyası.
<laughs>
Sen benim dibime girme. Ben olsam alırdım ama.
Şu Sandy'yi alsak. Tamam aldık. Ne? Ya. Ne gıcık bir karaktermiş. Sıkıştırsak diyeceğim de yok artık. Kazandık. Hadi be. Bir kere daha kazansak maç bizim. Bu Eyvah! Hayır hayır hayır. Ölmedim. Tahmin ettiğim yerde yokmuş. Hadi be, ne korkakmışsınız. E ben de korkarım ama olsun. Ve maçı kazandık.
Tabii ki de yıldız oyuncu olurdum.
Ve kaç olduk? Altın bir.
Tabii ki de yıldız oyuncu.
Altın bir hediyem iki yüz. Şey kademe yükseltici galiba. Neden de yine bilmiyorum. Toplam iki yüz yirmi beş yaptık. Star hediyesi geldi. Destansı. Destansı, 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 hayır ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videoya beş like gelirse yenisini çekeceğiz. Kendinize iyi bakın.